Oha lan lan. Oha, bu bug oluyor mu? Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sene sonoyuncu da Bed Wars oynayacağız. İlk olarak videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar ben hemen şöyle yan adaya gidip yan adayı halletmek istiyorum. Bu arada yani Ramazan'a geldik. Hepiniz umarım kolay bir şekilde oruç tutarsınız. Ben size böyle diyeyim ve şu arkadaşı da keseyim. Ramazan'da kestiğimiz bir arkadaş olsun bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi skinim şu anda iyi. Bundan önce açıkçası gorildi. Yani neler neler oldu şimdi size anlatacağım. Kaan benim <laughs> hani arkadaşlar biliyorsunuz sonoyuncuda bir olay var. Premium hesabınızın yani ismi sonuncudakinin ismiyle aynı olursa, yani premium hesabınızın ismi Dadif olursa benimki gibi mesela, siz sonuncudaki hesabınızın istediğiniz gibi skinini değiştirebiliyorsunuz. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorsanız da artık biliyorsunuz, ne diyeyim yani. Şunu da bir kırayım da sen ölme şeyinde bulunur musun arkadaşım ya? Tehdit ediyorum yani arkadaşlar. 2 saniye sonra anlatacağım, resmen Kaan tarafından tehdit ediliyorum. Yardım edin. Arkadaşlar benim yakın zamanda biliyorsunuz benim skinim ördekti veya ördek değil de ornitonik periydi veya ajan P'ydi, artık ne derseniz deyin. Sonra arkadaşlar Kaan gitti benim işte premium hesabıyla benim ismimi ele geçirdi. Premium hesabının ismini Dadif yaptı. Benim premium hesabım çalındı çünkü. Ve bu şekilde beni istediği bir skine döndürebiliyor artık. Ben daha dün dün değil. Bundan 1-2 saat önce Kaan yüzünden gorildim. Gerçekten goril olarak geziyordum. Ya da Attack on Titan izlediyseniz dev canavar titan mıydı? İşte oydum kısacası. Ve ciddiyim, benim tamamen skinim Kaan'ın kontrolü altına geçti. Yani bir gün boyunca goril goril takıldım arkadaşlar. Şimdi de ayıyım. Yani ayı yapmasını ben istedim ama bilmiyorum. Belki çok güzel olmayabilir. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Belki ileride de değiştiririm bu skin yani. Kısacası şu anda belli bir şey yok. Bir de arkadaşlar yani eğer bu videoyu severseniz like atıp beni destekleyebilirsiniz. Beni gerçekten çok mutlu edebilirsiniz. Şu arkadaşı da kıracağım. Zaten oyun boyunca çok bir şey yapmadık ama sanırım artık yani kırmanın zamanı geldi. Bu arkadaşı şimdi yok edeceğiz. Bu arada azıcık sonra, minnacık sonra tekstür pack'i gösteririm. O yüzden beklemede kalın. Sakın videodan çıkmayın. Şu arkadaşı keseyim artık, eleyim, bir şeyler yapayım. Merak etmeyin, tekstür pack'i göstereceğim. Tamam, bu arkadaş GG. Şuradan biraz gap alayım. Buradan makas falan filan, o bu şu derken şu gap'i yiyelim. O mavi GG arkadaşlar. Şu anda yok sayın o mavi. O mavi kesin öldü. Bir de şöyle bir şey yapayım. Şunu küçült ya. Ha, tamam, mükemmel oldu. O küçük olsun. The Pit oynarken açıkçası kolay göreyim diye onu öyle yapmıştım da şimdi videoda kötü görünmesin arkadaşlar. Gözünüzü kör etmeyeyim kısacası. Sen bakalım, biz şöyle biraz yukarı çıkalım. Hadi bakalım. Hop, aynen böyle ölürsün. Mükemmel bir şekilde adam aşağı düştü. Bizim müthiş skinimize dayanamadı ve aşağı atlayıverdi. Ben şöyle yapayım. Aşağı atlayıp şimdi risk alma yani bir nedenimiz yok. Niye öyle bir şey yapalım ki? Değil mi arkadaşlar ya? Dadif dediğin dikkatli oynamalı. Gel bakalım. Dı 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 dı. Hop. Tamam.
<laughs> Neyse hadi önce öldüreyim, sonra kırayım, sonra bir daha öldürürüm. Şunu da yiyelim. Bu arkadaş GG şu anda dediğim gibi öldüğünü sayabilirsiniz. Şu anda benim elimden kurtulamaz açıkçası. Veya kurtulur mu? Çok muazzam bir drop girerse kurtulur da gördüğünüz gibi kurtulamadı. Arkadaşlar gerçekten <laughs> like atın. Bu terbiyesiz kan şu anda benim skinimi kontrol ediyor. Benim görünüşü bir gün sonra orangutan, diğer gün maymun olursam şaşmayın. Gerçekten <laughs> Kaan benimle oynayabilir yani bu konuda. Dikkatli olun derim. Yani <laughs> bir de like atın. Her like Kaan'a bir tokat. Yani kesinlikle like kazanmak için yapmıyorum bunu ama olsun. Her like Kaan'a bir tokat, ciddiyim. Bir like güzel olur yani. Bu terbiyesiz Kaan yorumlara bir şey yazarsa da zaten ben sabitlerim. Göreceksiniz. Ben hemen şöyle ortaya gitmek istiyorum ya. Gerçekten bir ortaya varalım da bir güçlenelim de. Kim topladı lan bu ortayı? Kim topladı oğlum? Hemen karşıma çıksın. Daha yeni çıktı o zümrütler. Bir dakika. O mu topladı? Oo, sen toplamışsın. Terbiyesiz adam, gel bakayım. Zaten 1v1 kalmışız. Ama hiç elmas toplamamışım be. Gerçekten bak çok büyük hata yani. O elmas kılıcın boşa gidecek mesela senin. Benim demir kılıcım onun elmas kılıcından daha güzel. Size böyle bir şey söyleyeyim benim. Gerçekten benim kılıcım onun kılıcından daha güzeldi. Neden ben gittim elmas kastım. Arkadaşlar ikinci partımızdan devam edelim. Gördüğünüz gibi böyle bir ayıyım arkadaşlar. Şu anda bu ayı skinini ben seçtim. Ama bundan önce gorildim. Gerçekten beni goril yaptı Kaan. Terbiyesiz Kaan. Bir gün boyunca goril olarak oynadım. Arkadaşlar durun lan. Texture pack'i de hemen göstereyim. Texture pack şu. Deep Sky 64x, bunlar <laughs> ne diye sormayın. Ben de ne yaptığımı bilmiyorum açıkçası o texture pack'lere. Şimdi mükemmel bir şekilde hızlı yol yapıp bu arkadaşı yok etmemiz gerekiyor. Az öncekiyle aynı harita. Az öncekiyle aynı harita diyecektim. İkisi birleşti, ortaya deli dehşet bir şey çıktı. Sen gel bakayım arkadaşım ya. Sen yukarı çıkıyorsun değil mi? Hayır hayır, kırıldık arkadaşlar, kırıldık. Neyse sorun yok ya, kırılalım. Bir kere de kırılalım da oynayalım. Zaten benim videolarımı izliyorsanız hep görüyorsunuzdur. İkinci el, ikinci part her zaman benim kırık olur benim. Sen şöyle bir öl bakalım. Hop. Tamam. VS'nin ortasında da taş kılıç almayız be. Harbi taş kılıç da VS'nin ortasında almak biraz alfalık mı oldu? Ne oldu artık ben de bilmiyorum ama mükemmel oldu ya. Ben şuradan iki tane de gap alayım. Ben seni eledim ki. Ben seni yok edeceğim mor. Demek öyle ha. Oyundan çıktı bir de terbiyesiz adam. Beni kırdı bak, beni kırdı. Beni kırdı, oyundan çıktı. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Seni mahvettim ben. O bedi kıracağım ben bir kere. Adamın oyunu oynamasındaki tek amaç beni kırmakmış ya. Demir kılıç filan da aldık. Mükemmel. Turuncu seni yerim yalnız ben. Hakikaten seni ben yiyeceğim, haberin olsun. Şöyle elmasa gidelim. Aşağı düşmezsek bu oyun bende olabilir. Yani hatta büyük ihtimalle ben size böyle de söyleyeyim. Vardık bu elmasa. Vardık da adam benden önce vardı ya. Ya sen ne yapıyorsun birader? Beni aşağı atmaya çalışıyor ya. Beni aşağı atacak ya. Bu kadar da oyun bozanlık olur mu? Sen niye böyle yapıyorsun? Aa, alo. Arkadaş takipçi çıktı. Videoya yakalandı.
<laughs> Ulan aylardır yaşamıyorum şu duyguyu. Ciddiyim. Aylardır üzgünüm. Beni aşağı atmandan korkuyorum. O yüzden seni aşağı attım. Ay, ciddiyim. Şu duyguyu en son sanırım 5-6 ay önce yaşamıştım. YouTube'u bıraktığım için uzun bir süre böyle bir duygu yaşamamıştım. Yani gerçekten beni mutlu etti şu anda beni tanıması. Ben şimdi bu arkadaşı kırarken ne hissedeceğim? Duygusuz bir terbiyesiz gibi hissedeceğim. Hakikaten kendimi çok kötü hissedeceğim arkadaşlar ya. Yani bu adamı içim acıyacak abi. Oyna oyna. Oyna kardeşim oyna. Oyna. Salarsan kıyamam ben. Ben sana ciddiyim, kıyamam. Şunları alalım da sonra bir şeyler yapalım eğer ille de bir şey yapacaksak. Şöyle çıkalım tepeye doğru. Arkadaşım benim be. Hayır. Öldük sanırım. Öldük, öldük, öldük. Hayır. Oh, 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 oh. Tamam, yaşıyorum. Öldük. Ölmedik. Tamam lan, mükemmel. Ne bu kadar gaza geldim ben. Bu arada bu arkadaşı keseceğim. Kusura bakma. Sana da çok çok teşekkür ediyorum beni takip ettiğin için. Şöyle. Abi aşırı FPS düşüyor. Niye böyle oluyor? Gerçekten aşırı FPS düşüyor. Beni öldürürse bu videoyu atarım açıkçası. Öyle bir şey söyleyeyim. Ya ben bu arkadaşa kıyamıyorum ya. Gerçekten kıyamıyorum. Niye böyle yapıyorsun ya? Ya git, özgürsün. Git. Ya <laughs> bir dakika, bir dakika. İlle de öldüreceksek bir şekilli şukullu öldürelim değil mi arkadaşlar takipçimize? Yoksa yapamam ben açıkçası. Şekilli şukullu ölmesi gerekiyor. Benim takipçim şekilli şukullu ölür. Hadi uç. Dırıdıdı. Elveda dostum. Videoydu video. Bu arada arkadaşa da yazalım. Yani kendisini izlesin dostumuz. Adam geliyor, adam geliyor. Hayır hayır. 2 altın verir misin bana? Sevgili oyun, bana 2 altın vermen gerekiyor. Set alacağım. Tamam, o maviymiş. Arkadaşlar ölebiliriz açıkçası, çok büyük riskteyiz şu anda. 12 altına çıkacağım, sonra set alıp ortaya rushlayacağım. Hayvan gibi blok, hayvan gibi, hatta durun lan. Takipçimin anısına turuncu blok kullanacağım. Hadi bakalım. Korkudan hızlı yolda yapamıyorum ama 2 saniye sonra yapacağım. Aceleye gelip biliyorum. Abi manyak drop girdi. Manyak drop girdi. Arkadan mavi geliyor. Görmemiş gibi mi yapayım? Yok, gidiyormuş o. Arkadaşlar ben bu maviyi kırayım ya. Gerçekten bakın harbi. Allah'ım ya Rabbim ayar lan. Piş. Allah'ım bak lan. Oğlum ne oluyor hakikaten? <laughs> Beni bir salın artık. Ünlü olmak istemiyorum. Büyük ihtimalle video yazdığım için oldu. Yani bir yerde iki tane arkadaş denk gelemez çünkü. Eyvallah bu arada. Beni besledi şu anda. Birazcık da mavi ünlü yapalım. Yani takipçilerimizin anısına ya da ne bileyim, takipçi miydi? Sanırım takipçiydi arkadaşlar ya. Yoksa niye böyle bir şey yapsın ki? Siz oynarken kaç defa bu tür insanlarla karşılaşıyorsunuz? Ve beni ayı şeklinde gören ilk insanlar onlar. Hakikaten sizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Beni gerçekten ayı şeklinde gördünüz. Ben bir ayıyım artık, yapacak bir şey yok. Şunu da yiyeyim. Öleceğimi sandım açıkçası. Ödüm patladı. Tutuştum yani kısacası. 23 zümrüt, 24 olacak hatta da. Hadi sen git, korkuyorum açıkçası ya. Acaba beni salar mı ki? VS atsam mı atmasam mı? Neyse, ateş topu attı ya. Eğer VS falan atarsa ben bu ateş topuyla kendimi kurtarırım.
Tamam, beni saldı arkadaş. Sal yani, o açıkçası o diğer takipçiyi öldürmüştüm ama yani artık dayanamıyorum arkadaşlar. Vicdanım el vermiyor. Bu arkadaşı öldürmek istemiyorum. Şöyle gidelim. Hakikaten ya güzel oldu ya. İki tane takipçi çıktı. Mükemmel değil mi arkadaşlar? Ben şu anda <laughs> böyle bir mutluluk patlaması yaşıyorum. Mükemmel bir şekilde alışveriş yaptık. 3 tane yumurta aldık. Elmas set, ok, yay, her şeyi. Ne gördüysem aldım arkadaşlar. 40 tane de okumuz var. Niye böyle yaptım? Bu oyunu kazanmak için. Her şey bu oyunu kazanmak için. Sen öleceksin ki. Sen öldün. Sarı. Sarı kardeşim. Sarı sen öldün. Koruma bir olabilirim ama yine de benden güçlü olduğun anlamına gelmez bu. Hayır. Allah'ım, benden yoksa beni mahvedecek mi bu adam ya? Edemez. Korkmayın, merak etmeyin. Dadif abiniz bu oyunu kazanacak. Hayır. Hayır. İki tane. Dört zümrüt. Lan. <laughs> Hayır. Ya oğlum. Ya oğlum ya. Hayır ya. Ya Sarı. Beğendin mi lan yaptığını? Beğendin mi oğlum yaptığını? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Allah'ım ya. 4 tane zümrüt boşa gitti. 2 yumurta. Geçmiş olsun. Hiç yani israftır kardeşim. Ne yaptın ya? Ciddiyim, ne yaptın? Gel buraya ya. Seni mahvedeceğim şimdi. Oğlum mavi kusura bakma. Yani hakikaten seni de öldürmenin vakti geldi. Sarıyı kırdığım gibi hiç düşünmeden o arkadaşı öldürmeye çalışacağım. Çünkü gerçekten şu anda ezan okunuyor. Ezan okunuyor ve acilen yemek yemem gerekiyor şu anda. Adamdan 6 tane de elmas geldi. Teşekkür ederim. Şuradan şunu yapayım, şunu yapayım, tamam. Mavi gel bakalım sen. Şu anda oyunu bitirmesine oynuyorum. Tamamen bitirmesi, kazanmasına da oynuyorum ama şu anda bitirmek istiyorum arkadaşlar. Bir dakika bile beklememem gerekiyor. Oha lan lan. Oha, bu bug oluyor mu? Oğlum bu bug kapanmıştı. Oha Belza. Hayır mavi kardeşim dur. Lütfen yaşamak istiyorum. Hop. Tamam. Sen beni öldürürsen bir kere yüz karası olursun takipçilerin. Değil mi arkadaşlar ya? Öldürmesin bir zahmet. Şu saate kadar yaşamışız, arkalanıp ölürsem ağlarım. Bu arada şakasına söyledim. Elbette öldürebilir ama gerçekten <laughs> yani o heyecanlandım lan, korktum bir an. Şunu da içeyim. Mavinin yani suyu kurudu, tuzu aktı artık. Neyse ne. Tamam, bedeni buldum. Bedeni karıştırmışım. Gel buraya ya. Hakikaten bu olayı artık bitirmem gerekiyor. Şöyle yapıp böyle. Ben bu adama nasıl gideceğim? Bir Ender Pearl mi alsam ki? Aynen, bir Ender Pearl alıp adamı yok edeceğim. Arkadaşlar bu arada eğer yani 30 like gelirse bu videoya Titanium'da çekiliş yapacağım. Kabak farmı ve karpuz farmı çekilişi yapacağım. Tabii ki de bu sizin şeyinize bağlı yani. Yani like atıp atmamanıza bağlı. O yüzden like atarsanız çekilişi alırsınız arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Ben Titanium'u bir miktar oynamıştım vaktinde. Yani vaktinde dedim, YouTube ara verdiğim zamanlar. Sen tamam, öldü arkadaş. Mükemmel bir şekilde öldü. Bu arkadaşı da öldürüp artık şu oyunu bitirmem yok mu? Gerçekten artık yani yordu. Gerçekten yordu. Şöyle bir şeyler yapalım ya. Gel bakalım sen. Hop. Lan hayır.
Hop. Hop. <laughs> Neler yaşıyorum ben. Ah, tamam. Hop. Bakın iyi izleyin. Oh yeah man. <laughs> İşte bu gerçek muhteşemliktir. Bu gerçekten like hak eden bir şeydi. Ama neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ben artık yani yemek yiyeceğim. Bir zahmet artık yemek de yemek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.